Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayınız. Bizim için önemlidir. Yorumlarda belirtirseniz, yazarsanız çok seviniriz. İyi seyirler. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Yıba Çarşısı'nı geziyoruz. Ee, buraya gelmişken e, bisiklet çekelim istedim. Bisikletçiler de var burada. Motor, bisiklet, e, akülü arabalar. Gerçekten Yıba Çarşısı bu şeyle dolu dolu bir yer.
Ne yaptınız abi? Çorumlu abiler. Ne diyorlar?
Aşağıya bak, senin fiyatından aşağı söyleyin de var, fazla söyleyin de var.
Katlanma özelliği de var.
Kim veriyor?
Kaç yaşında? Ali. Ali, yeni, yeni. Kızılcahamamlı. O bir de Albaton var. Bir de Bunun küçüğü de bu. Bunun farklı.
Yani şey
sekiz yaş. Kullanmaya kullanmıyor ama işte yaşına hitaben uygun olan onun fiyatı üç yüz elli lira. Ama kullananlar kullanmıyor tabii.
Sarp'ta var mı?
Ben de bilmiyorum.
Valla bisiklet başlayayım ben buna hayatta bilmiyorum.
Ama ben bu da çalışıyor. Bunda da mesela ama bak pakette yazıyor yüz kilo.
Her zaman yanımızda taşıyız o bagajda olur.
Hayır canım, bisiklet alıyorsun, arasında alacağız.
Hadi hadi. Şu anda beni bekliyorlar. Hadi.
Bir yere giderken habire bisiklet.
Tamam hadi bakalım. Buna kaç lira dedi?
bin altı yüz. Çamurluk da takacağız dedik. Zil de vereceğiz, kilit de vereceğiz. bin altı yüz elli ver. elli fazla ver, ne oldu zaten?
Tamam, bin sekiz yüz lira.
Allah razı olsun.
Tamam hadi. Vallahi bin sekiz yüz lira.
bin altı yüz lira. Fazla ver.
Ercan abi şunu saysana bir abi.
Kaç yıl garanti verdiniz şimdi?
İki yıl abi.
Allah bin bereket versin abicim.
Güle güle kullan abi, hayırlı olsun.
Tamam mı? Hazır mı?
Hazır hazır abi.
Eyvallah. Sağ ol.
Nereye için çekiyorsunuz abi?
YouTube. YouTube kanalı.
YouTube'a mı çekiyorsun?
Ha. Fiyatlar e, nasıl hocam? Na- nasıl? Nereden başlıyor?
Yani yetişkin bisikletlerim abi.
Yetişkin olsun, çocuk olsun yani e,
Ya yetişkin bisikletleri bin iki yüz lirayla on bin lira arası değişiyor.
değişiyor. Çocuk
Çocuk bisikletleri de dört yüz elli lirayla iki bin lira arası değişiyor.
e, peki bu e, ufak arabalar, e, akülü arabalar
Akülü arabalar mı? Akülü arabalarımızda iki bin iki yüz elli ile dört bin beş yüz arası değişiyor.
dört bin beş yüz arası. Burası Yıba Çarşısı'nın alt kat.
Yıba Çarşısı'nın bisikletin başkenti, yani Ankara'da bisikletin merkezi Yıba Çarşısı abi.
Yıba
Ankara bunlar
Yani
Çarşısı.
burada atıyor.
hem kaliteli hem uygun fiyatlı hem de bol çeşit görürsünüz burada.
Evet. Evet. Evet.
Ya bisikletlerimizi biz satarken yanında aksesuar da hediye ediyoruz. Zil veriyoruz, kilit veriyoruz. Önün arkasına çamurluk veriyoruz.
Evet. Güzel.
Yani burada piyasadan, internetten çok çok uygun fiyatlara ürün alabiliyorsunuz.
Evet.
Bianchi, Salcano, Ümit, Mosso, yani memlekette ne kadar kaliteli marka varsa hepsini satıyoruz burada.
Evet. Yaz, yaz, yaz da yaklaşıyor zaten.
Bisan. Tabii şimdi Mart'tan sonra inşallah startı vereceğiz.
Evet. E, pandemiden dolayı biraz sıkıntı vardı.
Yok, pandemide e, insanlar bisiklet bisiklete yöneldi yani. Toplu taşıma araçlarını pek kullanmak istemediler.
Evet.
Bayağı bisiklet satıldı.
E, bu e, dükkanın ismi Yaycılar Bisiklet.
Yaycılar bisiklet.
E, hem yol kenarında hem de
Ana cadde üzerinde Yıba Çarşısı'nın altındayız.
altındayız. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim abi.
Evet arkadaşlar, burada A T V elektrikli. Evet, burası Ankara Yıba Çarşısı'nın arkası, alt kısmı arkadaşlar.
Evet, bunlar e, akülü mü?
Evet.
Fiyatları ne kadardır?
Fiyat otuz otuz altı otuz altı.
Fiyatlar otuz altı bin lira. Evet. Evet arkadaşlar, akülü, elektrikli.
Evet.
Kopuk Uçurtma kanalımızı şuradan takip etmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Sadece şuradan. Hadi bakalım abi.
Evet arkadaşlar, burada da bir yine A T V var.
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got cold that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.
Başlat.
Evet arkadaşlar, şu anda alt kata iniyoruz. Burası da yedek parça kısmı mı oluyor?
Evet abi.
Yani bütün e, motorların
Yedek parçası var.
A T V'lerin
Karşı reyonumuz kaporta kısımları.
Evet arkadaşlar. Yani burada her marka aşağı yukarı motorların kaporta kısmı, yedek parçaları mevcut.
Evet arkadaşlar, burada da fren balataları mevcut.
Diğer rafta da var. Şurada arka rafta da var. Balatalar.
Evet, aynalar.
Buraya çekmeyelim değil mi abi?
Ol, olmazsa olmazı ayna. Olsun, bir şey olmaz.
Yan teker demirlerden olmaz mı? Ahmet.
Bizim ha şeye bakayım ha.
Yan teker lamba lamba olur lan bunlar.
Evet, burada da telefon tutucular mevcut arkadaşlar. Yani fiyatlarda da iskonto yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayalım. İyi seyirler diliyorum. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Motosikletler, bisikletler hakkında e, güzel bir video olduğunu inanıyorum. İyi seyirler diliyorum.